Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan eşkenar dörtgen ve yamuğun alanı ile ilgili bir tane testimiz var. Sorularımız çok güzel arkadaşlar. Mutlaka siz de benimle birlikte çözün. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz, yandaki ABCD dörtgeni ve köşegenleri çizilmiştir. Dörtgenin köşegenleri çizilmiş. AC, şimdi bu eşkenar dörtgen arkadaşlar. AC 8 cm, BD 9 cm demiş. AC 8 cm, BD 9 cm. Eşkenar dörtgenin arkadaşlar alanı nasıl hesaplanıyordu? Köşegenler çarpımının yarısıydı. 8 ile 9'u çarpıp 2'ye böleceğiz. 9 kere 8 72, 2'ye bölersem 36. Birinci sorumun cevabı A şıkkı. İkinci sorumuz, yandaki KLMN eşkenar dörtgeni ve köşegenleri çizilmiştir. LO 4 cm diyor. Şimdi burada arkadaşlar bakın L'den O'ya 4, o zaman burası da 4 santimetredir. Köşegenler birbirini ortalar. KO 5 cm, burası 5 cm ise burası da 5 santimetredir. Buna göre alan KLMN, yani bu eşkenar dörtgenin alanı diyor. Alan neydi? Köşegenler çarpımının yarısı. Köşegenlerden birisi 8, diğeri 10. Bakın 5, 5 daha 10 bölü 2, 80 bölü 2 ne yapar? 40 yapar. İkinci sorumuzun cevabı C şıkkı. Üçüncü sorumuz, yandaki bir dikdörtgen içerisinde eşkenar dörtgen çizilmiştir. Eşkenar dörtgenin dışında kalan taralı bölgenin alanı 70 cm kare ise eşkenar dörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi arkadaşlar şöyle bir kural vardı. İçerisindeki alan bu dikdörtgenin alanının yarısıydı. Ve şu dıştaki alan ile içteki alanlar birbirine eşitti. Eğer dıştaki alan 70 ise bu içindeki alan da 70 santimetre karedir. Hesap yapmaya gerek yoktur. Onun için diyorum ki alanı 70 santimetre karedir. Evet, dördüncü sorumuz. Yukarıdaki şekilde ABCD bir eşkenar dörtgen. Bakın yan koymuş, paralel kenar gibi göstermiş. AC 16. Şimdi verilenleri hemen yazın arkadaşlar üstüne. AC 16, köşegen 16, BD 15. Köşegenlerden birisi 16, birisi 15. Bakın B'den D'ye kadar, yarısı değil yani. DE 12, yükseklik 12'ymiş. Olduğuna göre diyor CED 90 derecedir. Bakın burası 90 ise bu bir yüksekliktir. Eşkenar dörtgenin çevresi kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar önce biz eşkenar dörtgenin bir kenarını bulmamız gerekiyor. Şimdi köşegenlerden alan hesaplarsam alanı şöyle 16 çarpı 15 bölü 2. 16 ile 2'yi sadeleştirebilirim. 8 ile 15'i çarparım. 8 kere 5 40. 40'ın sıfırı elde var 4. 8 kere 1 8. 4 tane yapar 12.
Bu eşkenar dörtgenin alanı 12'ymiş. Eşkenar 120'ymiş. Eşkenar dörtgenin alanını bir de taban çarpı yükseklikten buluyoruz. 12 ile neyi çarpayım ki 120 olsun? Nedir arkadaşlar? 10'dur. Şimdi eşkenar dörtgenin bir kenarı 10 ise çevresi nedir? Bütün kenarları eşit olduğu için 4 tane eşit kenarı vardır ve 40 yapar. Beşinci sorumuz yukarıda 4 eş eşkenar dörtgen kullanılarak yeni bir eşkenar dörtgen oluşturulmuştur. AC 25 cm. Şimdi arkadaşlar şöyle küçültelim biraz. AC 25 cm. DB 10 cm. Şimdi AC şuradan şuraya kadar, yani bu köşegenin hepsi 25. DB 10 cm diyor. Yani buradan buraya da 10 cm. Yarısı 10. O zaman tamamı nedir? Burası da 10 olduğuna göre bu köşegende 20'dir. Yeni oluşan büyük eşkenar dörtgenin alanı kaç santimetre karedir diyor. Şimdi arkadaşlar alan neydi? Köşegenler çarpımının yarısı. Yani 20 ile 25'i çarpıp 2'ye böleceğiz. 20 ile 2'yi sadeleştirelim. 10, 25 ile çarparsam ne yapar? 250 birim kare santimetre kare yapar diyebiliriz. Evet. 6. sorumuz ABCE bir eşkenar dörtgen, ACDF bir dikdörtgendir. Şimdi bakın şu eşkenar dörtgenmiş, şu da bir dikdörtgenmiş. Alan ACDF yani dikdörtgenin alanı 84'müş. Şimdi arkadaşlar bakın alan 84 ise böyle içine üçgen çiziliyorsa bu üçgen bu dikdörtgen alanının yarısıdır. Yani bunun alanı 42'dir. Şimdi eğer bu eşkenar dörtgense bunun yarısı 42 ise diğer yarısı da 42'dir. Onun için eşkenar dörtgenin alanında ne yapar? 42 ile 42'yi toplarsam 84 yapar diyoruz. Evet, 7. sorumuz diyor ki yukarıda BD 15. Şimdi hemen yazalım. Şurası 15'miş. ABDE bir yamuk ise yamuğun alanı kaç santimetredir? Şimdi alan neydi arkadaşlar? Yamukta alan alt tabanla üst tabanı topluyorduk. Yani 15 ile 6'yı topluyorum. 2'ye bölüyorum. Yani aritmetik ortalama alıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Ve yükseklikle çarpıyorum. Şimdi bazen öğrenciler diyor ki bu sayı tek sayı 2'ye bölünmüyor. Küsuratlı çıkıyor ya da ondalık sayı çıkıyor. Şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. 4 ile 2'yi sadeleştirebilirsiniz. Burada ne kalır? 2 kalır. 15 ile 6'yı topladık. 21. 2 ile çarparsam 42 yapar diyoruz. 8. sorumuz ABCD bir dik yamuk. Dik yamuk arkadaşlar bir tarafı dik açı olması gerekiyor. AB eşit AD 10 cm. Bakın şekilde 10'ar santimetre verilmiş.
DC 14 santimetre ise alan ABCD kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar dik yamukta yan kenar hem yükseklik hem de yan kenar özelliği gösterir. Yani ben buradaki bu yan kenarı yükseklik olarak kullanabilirim. Yamuğun alanı alt tabanla üst tabanın toplamının yarısı. 14 ile 10'u topluyorum. 2'ye bölüyorum ve bulduğum sonucu neyle çarpıyorum? 10 ile çarpıyorum. 14 ile 10'u toplarsam 24, 2'ye bölersem 12, 12'yi 10 ile çarparsam 120 yapar diyoruz. 9. sorumuz yukarıdaki şekilde ABCD ikizkenar yamuk. Şimdi ikizkenar yamukta da yan kenarlar birbirine eşit arkadaşlar. Aynı ikizkenar iki kenar birbirine eşit gibi düşünün. AH 8 cm. Verilenleri yazıyorum hemen. AH, A'dan H'ye kadar olan uzaklık 8 cm. DC 20 cm ve bunun alanı 120 cm ise yamuğun çevresi kaçtır? Şimdi şurası belli değil arkadaşlar. Buraya x diyelim. Yamuğun alanı neydi? Üst tabanla alt tabanı toplayıp 2'ye bölüyorum ve bunu neyle çarpıyorum? Yükseklikle çarpıyorum. Pardon, şurası 8 olacak. Ve bu çarpım kaçmış arkadaşlar? 120'ymiş. Şimdi 8 ile 2'yi sadeleştirirsem ne kalıyor? 4 kalıyor. Bakın 4 burada çarpım durumunda. 4'ü karşıya gönderirsem ne olur? Bölü 4 olur. X artı 20 eşittir. 120'yi 4'e bölersem ne yapar? 30 yapar. Artı 20'yi denklem çözümünden bu tarafa eksi 20 olarak gönderirsem 10 yapar. O zaman x'in değeri kaçmış arkadaşlar? 10'muş. Bana diyor ki yamuğun çevresi, bakın bunların hepsi eşitmiş birbirine. Burası da 10, burası da 10. O zaman çevre 10, 20, 30, 20 de burada var arkadaşlar. 50'dir diyoruz. Güzel bir soru. Hem denklem çözümü var hem de yamuğun alanı var. 10. sorumuz, bir ikizkenar yamuğun içine aralarında hiç boşluk kalmayacak şekilde sırasıyla soldan sağa ikizkenar dik üçgen, kare, ikizkenar dik üçgen yerleştiriliyor. Şimdi ilk söyleyince böyle birazcık karışık gibi geliyor. Soruyu ben de ilk okuduğumda birazcık bana değişik geldi. Yani nasıl yerleştireceğiz acaba diye düşündüm. Hani daha fazla mı yerleştirmemiz gerekiyor diye düşündüm. Daha sonra soldan sağa ikizkenar dik üçgen. Şimdi bakın buraya bir tane dik üçgen. Sonra bir tane kare. Sonra bir tane dik üçgen yerleştiriyormuşuz. Bakın hiç boşluk kalmayacak şekilde sırasıyla soldan sağa ikizkenar dik üçgen, kare ve ikizkenar dik üçgen. Şimdi burada arkadaşlar ikizkenar dediğine göre burasıyla burası eşit, burasıyla burası eşit. Yamuğun içine yerleştirilen karenin çevresi 36. Şimdi çevre 36 ise arkadaşlar bir kenarı nedir? 36'yı kaça bölerim? 4'e bölerim. Bir kenarı 9'dur. Yani şuralar 9'muş.
Şimdi eğer bu ikizkenarsa burası da 9, burası da 9. Şimdi olduğuna göre diyor yamuğun alanı kaç santimetre karedir? Alan neydi? Alt tabanla üst tabanı topluyorduk. 3 tane 9 burada var. Bir de 9 burada var. 4 tane 9 yani 36. Bölü 2 çarpı yükseklik. Yüksekliğim de yine 9. Soru resmen 9'lardan oluşuyor gibi. 36'yı 2'ye böldük. 18, 18 ile 9'u çarpmam isteniyor. Şurada çarpalım arkadaşlar. 9 kere 8 72. Elde var 7. 9 kere 1 9, 7 daha 16. Yani 162 yapar. Güzel bir soru. Gerçekten değişik bir soru. Hani yeni nesil tarzı diyorlar ya, böyle okuduğumuz zaman ilk okumada anlayamayacağımız tarzı sorulardan bir soru. Ben beğendim yani. 10. soru gerçekten güzel, kaliteli bir soru. Evet, 11. sorumuz. Yukarıdaki şekilde ABCD bir ikizkenar yamuktur. İkizkenar yamuk neydi arkadaşlar? Yan kenarları birbirine eşitti. Yani şurayla burası eşit. Şimdi ikizkenar yamuk diyorsa arkadaşlar ben şuradan da şöyle bir şey indirirsem burada yan taraflarda oluşan iki üçgen birbirine eşit oluyor. Yani burası 6 santimetre ise hemen şuradan kalemimizi alalım. Burası 6 ise burası da 6 santimetre. Tamam, bunun hepsi kaçtı? 18'di. O zaman buraya kaç kalacak? 12 kalacak. Yani burası 18 olarak kalmıyor. 12 ile 6'nın toplamı 18 yapıyor. Burası dik. Burası 12 ise burası da 12'dir. Şimdi bayağı bir eksiği tamamladık. ABCD yamuğunun alanı kaç santimetre karedir demiş. Alan neydi arkadaşlar? Alt tabanla üst tabanı topluyoruz. 2'ye bölüyoruz. Yükseklikle çarpıyoruz. Şimdi alt tabanımız 6, 6 daha 12, 12 de burada 24. Alt taban 24, üst taban 12 bölü 2 çarpı yükseklik. Yüksekliğimiz kaç? 9. 12 ile 24'ü toplarsam 36, 2'ye bölersem 18, 9 ile çarparsam 9 kere 8 72, 9 kere 1 9, 7 daha 16, yani 162 yapıyor. Birinci sorumuzun cevabı, yani bir önceki sorumuzun cevabıyla aynı çıktı. Yine bu da gerçekten güzel bir soru. Evet, 12. sorumuz. Yine bu da düşündürebilen bir soru arkadaşlar. Dediğim gibi sorularımız güzel. Yukarıdaki şekilde ABCD bir dik yamuktur. AD A santimetre, DH 6 santimetre, HC 4 santimetre ise ABCD yamuğunun alanı 70 santimetre kare ise A kaç santimetredir diyor. Şimdi arkadaşlar şuraya bakın, bu bir dikdörtgense eğer, şimdi dik yamuk hani böyle indiriyorsa bu bir dikdörtgendir. Şimdi burası A ise burası da A'dır. Şimdi arkadaşlar yamuğun alanı neydi? Alt tabanla üst tabanı topluyorduk. Alt taban A artı 4, üst taban A.
Bunu 2'ye bölüyorduk ve yükseklikle çarptığım zaman bana neyi veriyordu? Alanı veriyordu. Alan neymiş? 70'miş. Şimdi buradan direkt 7 ile 70'i sadeleştirelim bir. Şöyle bir ifade oluştu. 1A burada, 1A da burada, 2A artı 4 bölü 2 eşittir 10. 10 nereden çıktı? Buradaki 7'yi bu tarafa bölü olarak attık kurtulalım diye. Buradaki bölü 2'yi de karşıya ne olarak atarım? Çarpı olarak atarım. Yani burası neye dönüşür? Şöyle 2A artı 4 eşittir 20'ye dönüşür. Artı 4'ü gönderirsem eksi 4 olur. 20'den 4 çıkarsa 16. En son şu kaldı elimizde. 2A eşittir 16. O zaman A kaçtır arkadaşlar? 16 2'ye bölersem 8 yapar. Yine gerçekten güzel bir soru. Hem yamuğun alanı hem dikdörtgenin özellikleri hem de denklem çözümüyle ilgili gerçekten güzel kaliteli bir soru. 13. sorumuz ve son sorumuz. Yukarıdaki şekilde ABCD bir paralel kenardır. Alan CDEF 48 cm ise alan ABFE yamuğunun alanı kaç santimetre karedir diyor. Şimdi hangisinin alanı 48'miş arkadaşlar? Şurası 48'miş. Şimdi bakalım alan CDEF, CDEF, evet burası 48. Şimdi bunun alanını bulalım. Bu da bir yamuktur sonuçta. Alt taban, üst taban 5, 7 daha 12. 2'ye bölüyorum ve bunu neyle çarpıyorum? Yükseklikle çarpıyorum. Şimdi bunun yüksekliği yok arkadaşlar. Yükseklik yok. Onun için H dedim. Eşittir kaç yapıyormuş? 48 yapıyormuş. 12'yi 2'ye bölersem 6H eşittir 48. O zaman H kaçtır? 6'yı bölü olarak gönderirsem yüksekliği 8'dir. Şimdi yükseklik 8 ise aynı şey bunun için de geçerlidir. Bunun yüksekliği de 8'dir. Aynı paralel kenar çünkü. Şimdi paralel kenarın karşılıklı kenarları birbirine eşittir. Burası 10 sa burası da 10'dur. Burası 5 ise buraya kaç kalır? 5 kalır. Şimdi alan, şunun alanını hesaplamaya çalışıyoruz. Birazcık karıştı şekil. Alt taban 5, üst taban 3, 5, 3 daha 8 bölü 2 çarpı ne var? 8. Şimdi alt taban 5, üst taban 3, 5, 3 daha 8. 2'ye bölersem 4 ve bunu neyle çarpacağım? Yükseklikle çarpacağım. 8 2'ye bölersem 4, 4 kere 8, 32 yapıyor. Sorumun cevabı C şıkkı diyorum. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan eşkenar dörtgen ve yamuğun alanı ile ilgili gerçekten güzel kaliteli sorular çözdük. Mutlaka siz de bu soruları tekrar gözden geçiriniz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.